Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir projemiz var. E otuz altılarda telefonu koymaya pek müsait bir yer yok. Vitesin önündeki ceplikte yer var. Oraya da bir şeyler koyduğumuz zaman yani bir cüzdan koymaya bile yer kalmıyor doğru düzgün. Hem de ızgaraya da bir şey asmak vesaire pek hoş durmuyor. E otuz altının biliyorsunuz ızgara çizgileri vesaireleri çok güzel, hani ilgi çekici. O görüntüyü de kapatıyordu. Aynı zamanda telefon da ısıya veya soğuğa maruz kaldığı için hem ısınıp hep kapanıyordu. Yani yazın güneşten, kışın kalorifer sıcağına maruz kalıyor. Bu gibi sıkıntıyı aşmak için orijinal telefon tutucu sipariş ettik yurt dışından. Geldikten sonra şu şekilde ben derilerini soydum. Zaten bu deriler yıpranmıştı. Ve ayrıyetten delikler var. Buradaki orijinal telefon tutma aparatının delikleri var. Bunun siparişini oluşturduktan sonra bir de AliExpress'ten hızlı şarj seti sipariş ettim. Şu gördüğünüz aparat. Kenarlara delikler açarak anakartını lehimlerini ayırarak arkaya aldım. Bu anakart zaten boşlukta kalıyor. Sonrasında bu aparatı da anlatayım size. Bu aparat on iki volt artı eksi verdiğiniz zaman on iki volt ve yirmi dört volt alanın aralığında çalışabiliyor. Bunun da şöyle bir iyi yanı var. Araç boştayken on iki seksen falan olan akü voltajı marş esnasından sonra on üç buçuk on dört buçuk voltlara çıktığı zaman herhangi bir problem, herhangi bir sorun yaşamayacağız. Daha sonrasında buraya telefonu koyup kablosuz şarj yapacağız ama şu şekilde eğimli durduğu için telefon kayıp düşecektir. Bunu da alta ve üste hard disklerden sökmüş olduğum, özellikle eski hard disklerden, bu seksen gigabayt Samsung'lardan vesaire çıkan hard disklerden çıkmış olan mıknatısları kullandım. Telefonun üst bölümüne ve alt bölümüne ince bir metal parçası koyarak gayet tutuculuğu kuvvetli olan bir malzeme bu. Bu şekilde kullanmayı planlıyorum. Sonrasında yani şu an bakın hani hatta silikonu bile attırdı, yani o kadar kuvvetli. Tekrar şimdi yapıştıracağım. Zaten bu derinin altında kalacağı için herhangi bir problem olmayacak. Yani bayağı kuvvetli mıknatıs. Bunu da telefonu da tutturacağım. Sonrasında etrafını tekrardan deriyle kaplayıp son halini sizlerle paylaşacağım.
Oranın derisiyle buranın derisi bir değil. Aynı deri değil.
Yok, kesiyor şu anda.
Kesiyor. Kartonun altında kalın kabalık var ya.
Çok hızlı oldu. Evet, telefonu buradan aldığımızda kablosuz şarj sembolünün e, burada olmasını istiyordum. Arkadaşım yanına geldim. Basit var.
Tamam. Evet, şimdi ilk baskıyı yaptık. Gayet güzel oldu. Şimdi ikinci baskıda. Evet, ver bakalım. Eyvallah.